Başkanım öncelikle merhaba. Ön sene yapılacak hastane hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizin de bir değerlendirme alabilir miyiz lütfen?
Evet, deprem sonrası Kahramanmaraş'ın en büyük sıkıntılarından birisi sağlık problemi. E, sağlık hizmetlerinin ciddi anlamda aksadığını hepimiz biliyoruz e, ve bunu yaşıyoruz. Bu anlamda e, Kahramanmaraş halkı hem deprem e, döneminde hem de depremden sonra çok büyük sıkıntılar çekti. Kahramanmaraş'ta e, ciddi bir hastanenin ihtiyaç olduğu e, artık herkes tarafından malum, bu bilinen bir gerçek. E, bununla ilgili e, son yıllarda aslında bir yatırım yapılacağı söyleniyordu. Yeni bir hastane kurulacağı söyleniyordu ama hastanenin nereye kurulacağı, nereye yapılacağı ile ilgili bir çalışma vardı. Şimdi bakın, Kahramanmaraş'ta en büyük sıkıntılardan birisi yine sağlıkla ilgili yapılan hizmetler ve yatırımların bir türlü doğru düzgün yerlere yapılmaması. Necip Fazıl Hastanesi Kapıçam bölgesine yapılırken biz zamanında ilgilileri ve yetkilileri uyardık. Burası fay hattına elli metre mesafede bir yer. Buraya hastane olmaz dedik ama dinletemedik, yaptılar. Sonra dört yüz yataklı ilave bir hastane yapılması gündeme geldi. Ne hikmetse daha önceki beş nokta ikilik beş nokta üçlük depremde bile hasar alan hastaneye ek bir dört yüz yataklı hastane yapmaya başladılar. O binayı da oraya götürdüler, sıkıştırdılar. Şimdi e, bunun sebebi nedir? Bunun sebebi e, bu memleketi idare edenlerin memlekete hizmet etmek yerine kafalarının arka planında geçen e, ve dolaşan e, işte bazı tilkilerin kuyruğunun birbirine dolanmasıdır. Yani e, buradaki amaç gerçekten Kahramanmaraş'a hizmet getirmek midir? Yoksa bazı çevrelere rant sağlamak mıdır? Bunun iyi irdelenmesi gerek. Bu sorunun cevabını aldığınız zaman o hastanelerin niye oraya yapıldığını anlarsınız. Şimdi e, daha önce konuşulmuştu. E, bizim eski devlet hastanemiz Yörük Selim e, Hastanesi'nin o bölgede e, Çamlık'a kadar olan bölge kamulaştırılacaktı ve o alan boşaltılıp bir e, sağlık kampüsü yapılacaktı. E, bizce makul, çünkü şehrin içerisinde doğru düzgün bir hastane yok. Ve ben çok merak ediyorum. E, acaba e, sağlık konusunda bu kentte söz sahibi olanların özel hastanelerle özel bir takım ilişkileri mi var? Niye insanlar sağlık konusuyla ilgili hep sürekli özel hastanelere muhtaç ediliyor ya da oraya e, direkt olmasa da endirekt yönlendiriliyor? Bunun da e, bir e, arka planda bakılması gerek diye düşünüyorum.
E, daha sonra oradan vazgeçildi ve e, askeriyeye ait olan bir kışla var yukarıda. O kışlaya hastanenin yapılması gündeme geldi. Ona da tamam dedik. Orası da makul olabilir. Çevre yolunun hemen alt tarafında ulaşımı kolay, insanların daha rahat ulaşabileceği bir yer olur diye beklerken birdenbire e, şeyden, şapkadan bir tavşan çıktı. E, çıkan tavşan da Önsen. Yani şimdi e, şehre e, yaklaşık yirmi kilometre uzaklıkta e, ulaşım ana planı olmayan bir bölgede e, günlük otuz bin hastanın bakılacağı bir hastane kuracaksınız. Ama bu hastalar oraya otuz bin kişi nasıl gidecek, geri nasıl gelecek? E, o bölgede otuz bin kişilik e, bu e, gelen giden günlük bakım yapılacak hastalarla ilgili altyapı nasıl oluşturulacak? E, o bölgede altyapı çalışması yok, imar çalışması doğru düzgün yok. Yani e, bu nasıl bir mantık, e, bu nasıl bir kafa, bunu anlamakta çok güçlük çekiyorum. Yani altyapısını oluşturmadan, altyapısı olmayan bir bölgede siz otuz bin kişiye hizmet verecek bir hastane kurmayı düşünüyorsunuz, planlıyorsunuz. Peki bu insanlar oraya nasıl gidecek, nasıl gelecek? Bunu sorduğumuz zaman e, böyle çok sessiz bir şekilde e, yetkililer yüzümüze bakıyorlar. Ben doğru bulmuyorum. Bu yanlıştan bir an önce dönülmesini istiyorum. E, eğer bir hastane kurulacaksa o hastanenin yeri şehir merkezinde ulaşımı daha rahat olan bir bölgede bir hastane olması gerekiyor. Çünkü şu an Kahramanmaraş'ta merkezde insanların sağlık hizmeti alacağı hastane yok.